Değişik T V'den herkese merhaba. Bu hafta yeniden sizinle birlikteyiz. Bomba gibi bir program hazırlığı için doksan dört bölgesi Villeneuve-Saint-Georges'tayız. Gurbetçilerimizle birlikte sohbetler edeceğiz. Bakalım burada insanlarımız nasıl bir tepki gösterecekler. Bizden ayrılmıyorsunuz. Değişik T V kanalımıza abone olmayı da unutmuyorsunuz. Hadi bakalım neler var, birlikte görelim. İşte şu anda gördüğünüz gibi Ali Baba restoranının önündeyiz. Merhaba.
Merhaba Volkan, hoş geldin.
Hoş bulduk. Sizi tanıyalım.
Ben İlker Ertufan, Karamanlıyım.
Başka Karamanlı da yok galiba.
Burada yok, tekim.
Burada yok. Sizi tanıyalım.
Ali, Ali Baba.
Kendi isminin markasını mı yaratıyorsun?
Vallahi biz marka zaten her zaman.
Senin soyadın Ali Baba mı?
Baba.
Babasın sen.
Baba.
Baba.
Babalık öyle oluyor. Ya, hayat nasıl gidiyor?
Hayat iyi gidiyor. Korona ile uğraşıyoruz.
O da bizimle uğraşıyor.
O da bizimle uğraşıyor.
Sizinkisi nasıl gidiyor?
Vallahi koronayla da
Şimdi sizinle küçük bir yarışma yapacağız.
hayır.
İnşallah böyle bir heyecanlanalım, bir bakalım, biraz eğlenelim.
Hayır.
İlk sorumu soruyorum. Sence en hüzünlü yaş hangi yaştır? kırk yaş.
kırk yaş.
Niye kırk yaş diyorsun?
Niye kırk yaş? kırk yaşındayım.
Yani
Yaşlandığımı hissediyorum artık. Yoruluyor, yaşlandık.
ama Allah sağlık versin.
Saçlar beyazladı.
Öyle diyorsun.
Yani.
Yakışıyor sana ama beyaz. Sen de saçların beyazlamış.
İmaj. Herkes boyattırıyor bu rengi tutturmak için, tutturan yok.
O zaman senin kaşların siyah kaldı, sen yarı hüzünlüsün.
Ya.
Yani
<laughs>
yüzde yetmiş beş.
yüzde yetmiş beş hüzünlüsün. En hüzünlü yaş.
En, en hüzünlü yaş.
Bir bakın.
Gözyaşı o zaman.
Gözyaşı.
Gözyaşı.
Bildi, bildi, bildi.
Helal olsun. İkinci sorumu soruyorum. İlk bayrağı sence kim dikmiştir?
İlk bayrağı terzi dikmiştir.
Nereden aklına geldi senin?
Mesaj at.
Vallahi işte şimdi kim dikecek? Kuaför dikecek değil.
Demek ki saçlar beyazlandıkça insan tecrübeleniyor.
Yani. Yani.
Peki ikinize birden soruyorum. Allah göstermesin de öleceğinizi bilseniz bugün yapacağınız en çılgın şey ne olur?
Gelir Ali Baba'da bir döner yerim. En çılgın.
Kendi mekanında.
Kendi mekanımda.
Ben de yengeyi yemeğe çıkarım dışarıya, terasta yerik.
Aslında hiç olmazsa sana son jestim olsun.
Yenge dedim hadi yemeği dışarıda yıktırım, terasa çıkarız.
Buradan Değişik T V aracılığıyla söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Kazançlar versin. Vallahi tüm memlekete buradan selamlar.
Öncelikle.
Başarılarının devamını dileriz.
Herkes kendine iyi baksın.
Merhaba dayıcığım.
Merhabalar.
Nasılsınız?
Sağ olun, çok sağ olun.
İsminizi öğrenebilir miyim?
İsmim Haluk Kapan.
Haluk Kapan.
Kapan ay.
Ne işle meşgulsünüz?
Sebze meyveyle uğraşıyorum. Pazarda çalışıyorum.
Sebze meyveyle uğraşıyorsunuz.
Uğraşıyorum. Pazarda çalışıyorum.
İşler nasıl?
İşler normal.
Normal.
Çalışıyoruz. İyidir.
Koronayla nasıl gidiyor?
Korona kayıplarımız, arkadaşlarımız var. Var yani.
Allah rahmet eylesin.
Evet. Maskeyi açamıyoruz, çıkaramıyoruz yani.
Hepimiz bir maskeye muhtaç olduk.
Maskeye muhtaç.
Nerede pazarcılık yapıyorsunuz?
Pazar biliyorsunuz burada.
Villeneuve-Saint-Georges'ta pazarcısınız. Nerelisiniz?
İstanbul.
İstanbullusunuz.
Bakırköy. Profesyonel diktekiler, eskiler seksen dördü seksen beştekiler hepsi beni tanırlar. Manav Balıkçı Haluk diye Bakırköylü. Çekirdekten manavım.
Seviyorsunuz.
Baba dede mesleğim.
O zaman size hemen ilk sorumu soruyorum. Sizce en hüzünlü yaş hangi yaştır?
Şimdi strese girdim ben. altmış dokuz yaşındayım. altmışı geçtim, altmış beşi başlıyor zaten. Sıkıntılar, stresler başlıyor. Rahat edemiyorum yani.
Neden?
Korona çoğaldı, hastalık çoğaldı. Acaba bize gelecek mi? Kapacağız mı?
Korku var.
Korku var. İşin doğrusu korku var yani. Evde de şey yapıyorlar. Yok işe gitme, çalışma, evde otur. Evde de hanımın derdi var. Bir de hanım da akşama kadar dırdır edip duruyor evin içinde.
Hanımların dırdırı koronadan daha beter.
Daha beter. İşin doğrusunu konuşayım.
Korkuyla olmuyor.
O çalışıyoruz yani.
Evden oturmakla da olmuyor. Ee, çalışalım.
Ne yapalım işte, kimseye muhtaç değiliz.
Allah inşallah sağlıklı günler verir.
Allah inşallah iyi olur inşallah.
Ama dediğiniz sorunun cevabı bu değil. En hüzünlü yaş hangi yaşta olursak olalım gözyaşıdır. Allah gözyaşı nasip etmesin. Hemen ikinci sorumu soruyorum dayı. Sizce ilk bayrağı kim dikmiştir?
Kestiremedim yani. Vallahi onu hiç o kadar şeye girmedim yani.
Yani tarihin derinliklerine inmedim diyorsun.
Yok girmedim. İşin doğrusu konuş. Yani onları bize hiç...
İlk maskeyi kim dikmiştir dayıcım?
Abi maskeyi kim dikecek bilmiyorum. Herkes maske dikti yani. Bu maskeyi mi diyorsun yani?
Evet.
Bilmiyorum vallahi maskeyi dikenleri.
Bu maskeyi kim dikmişse gelsin buraya. Dayı merak ediyor, onu görmek istiyor.
O maske kim dikti? Herkes maske dikiyor abi. Herkes maske dikiyor abi.
Herkes önüne gelen maske dikiyor.
Adam pazarda maske satıyor.
Evet.
Pazarda maske satıyor, eczanede maske yok.
Pazarda maske. Bu maskeyi kim dikmiştir?
Vallahi bilmiyorum abi, vallahi bilemiyorum yani. Şimdi maske kim dikti şu anda bilmiyorum yani. Herkes dikiyor maskeyi abi. Dikmeyen yok ki abi maskeyi.
Ben sana söyleyeyim mi dayı?
Şaka değil abi. Herkes maske dikiyor kardeşim.
Daha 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 fazla seni sinirlendirmeyeyim.
Hiç karar dikmeyen yani bilmiyorum, bilmiyorum ki vallahi. Şimdi gerçeği yani.
Seni daha fazla sinirlendirmeyeyim.
Zaten burada psikolojikman hepimiz bozuk. Kimse bilmiyor burada maske satan.
Psikolojikmen hepimiz bozuk ya. Bu maskeyi kim diken?
Diken.
Manavda maske satılıyor ya. Var mı böyle bir şey ya?
Vallahi öyle. Vallahi ya.
iki kilo domates alana iki maske bedava veriyorlar ya. Yok böyle bir şey ya.
Gerçekten öyle. Vallahi maske var. Yani
Kameraman sen olabilir misin acaba? Öyle bakıyorsun maskeye diktik. Bunlar da dikiyor. Bak bunlar da dikiyor. Herkes dikiyor.
benim arkadaş arkadaş dikiyor.
Konfeksiyoncu maske dikiyor.
Vallahi. Vallahi.
Konfeksiyoncu bilene maske dikiyor arkadaşlar ya. Böyle bir şey var mı ya?
Herkes abi.
Konfeksiyoncu bilene maske dikiyor.
Herkes abi. Maske dikmeyen yok abi.
Yani benim bil...
Vallahi diyorum şaka. Evde dikip satıyorlar ya maske.
Evet ya, konfeksiyoncu maske diker mi ya? Var mı böyle bir şey? Konfeksiyoncülere sesleniyorum.
<laughs>
Maske restorançıların işi, manavcıların işi. Bırakın bu işi.
Doğru söylüyorsun. <laughs>
İlk, ilk bayrağı kim dikmiştir? Başa gelin maskeyi de söyleyeyim. İlk bayrağı ve ilk maskeyi diken terzidir.
Sen söyle de böyle. Aa şimdi o. <laughs>
Dayıcım, Allah göstermesin, gecinde versin. Yarın öleceğini bilsen bugün yapmak istediğin, içinde gelen en çılgın şey ne olur? Nasıl olsa yarın öleceğim diyorsun. Ne yapardın?
Ya pazarda arkadaşlarımı görürüm. Budur, ailece otururum, toplanırım.
Bir masa kurarız.
Masa kurarız, alemimize bakarız yani.
<laughs> Ondan sonra dünyaya elveda derim.
Odur, başka bir şey yok. Odur, odur yani.
Değil mi ya?
Hepimiz öyleyiz yani.
Evet, ben çok teşekkür ediyorum dayıcım. Bize katıldınız. Burada söylemek istediğiniz bir şey var mı Değişik T V aracılığıyla?
Çok teşekkür ederim. Abi herkese çok çok selam İstanbul'a, arkadaşlarıma.
Biz de çok selamlar söylüyoruz. Selamünaleyküm. Hayırlı olsun. Biz de ilk defa dükkana giriyoruz.
Allah razı olsun.
Tatlıları gördük.
Teşekkür ederiz.
Sizi biraz tanıyalım.
Ben Aksaraylıyım.
Evet.
Yaklaşık on altı on yedi senedir Fransa'dayım. Restoranla uğraşıyoruz. Her sene olduğu gibi Ramazan ayı boyunca bir tatlı sergisi veririz buraya.
Çeşitlerde ne vardı?
Ana menülerimizde biz pizza üzerine, bir de tavuk üzerine gereken her...
Ana menü. Deveci değil mi?
Aynen deveci.
Burası deveci. Nereden geliyor deveci?
Burası deveci. Deve, bu deveci kendi bizim namımıza deveciler derler. altmış yetmiş senelik olan bir şey yani.
Aksaray'da büyük aşiret o zaman.
Aksaray'da yani. Aksaray topraklarına girdiğiniz anda devecileri nerede dediğiniz anda size her konuda gösterirler.
Değişik T V'yi tanıyor musun?
Tanıyorum.
Takip ediyor musun?
Takip ediyorum.
Eyvallah, sağ ol. Ümit, sence en hüzünlü yaş hangi yaştır?
Bence en hüzünlü yaş kırktır.
Niye gözlerimin içine bakıyorsun? Öyle bir tüyo mu var?
kırktır yani.
kırk mı? Neden?
Çünkü kırk yaşında bir insanın aşağı yukarı yani hayattan zevk alacağı beklentiler yarı yarıya düşüyor.
Ama kadınlar genellikle diyor ki kırk yaşından sonra kadın yeniden doğuyor. Sen niye öyle diyorsun?
Vallahi ben erkek olduğum için böyle diyorum. Yani geride bıraktığı yaşları, hele hele bu yirmi yaş, yirmi senesini hani daha dolu dizgin geçireceği zamana çalışarak geçiriyor. Kendi insanlarımız da elli elli beşte bence bitiyor. Çünkü çok ağır şartlar altında çalışıyorlar.
Yok ya, o kadar çabuk bitirme ya.
Yok yok.
elli elli beş ne var ki ya?
Benim görüşüm.
Hayatın daha baharı ya. Bence insanın en hüzünlü yaşı, Allah nasip etmesin kimseye de, gözyaşıdır.
Allah razı olsun.
Hemen ikinci sorumu soruyorum sana. Sence dünyada ilk bayrağı kim dikmiştir?
İlk dünyada Osmanlı'dan başkası dikmemiştir.
Tabii canım, ben de zaten o cevabı bekliyordum yani.
Ulubatlı Hasan mı?
Ulubatlı Hasan dikmiştir. Evet. Nereye dikmiştir?
Bursa.
Bursa'ya dikmiştir. Neresine dikmiştir?
Kaleye dikmiştir büyük bir ihtimal.
Bursa'ya.
Aynen.
Osmanlı döneminde Ulubatlı Hasan dikmiş de dünyada ilk bayrağı bir tane terzi dikmiştir.
Orası öyle abi.
Ve
<laughs>
Hangi ayda yirmi sekiz gün vardır?
Şubat.
Şubat dedin.
Evet.
Neden?
Çünkü Şubat yirmi sekiz çeker.
yirmi sekiz çeker.
Her ayda yirmi sekiz vardır. Şubat'ın yirmi sekizi bir başka.
Nasıldır?
<laughs>
Yarın öleceğini bilsen bugün yapacağın en içinden gelen en büyük çılgınlık ne olur?
Allah'a hamd etmekten başka hiçbir şeyim olmaz yani.
Allah'a hamd edeceksin, oturup bekleyeceksin.
Hamd edeceğim. Aynen. Aynen.
Bu dünyaya sağlıklı bir şekilde, sağlıklı bir şekilde bay bay yapacağız.
Allah herkesin kalan ömrünü geçen ömründen hayırlı eder inşallah. Sağlıcakla. Aksaray'a da selamlar diliyorum. Bilhassa Ortaköy'e.
Biz de senin bu güzel dileklerine katılıyoruz. Ümit'le birlikte Aksaray'a, Deve, Deveci aşiretine herkese selamlar söylüyoruz.
Deveci'ye.
Değişik T V'de doksan dört bölgesinde son hızla devam ediyoruz. Gurbetçilerimizle gördüğünüz gibi gene bir gurbetçi kardeşlerimizle birlikteyiz. Hemen onlara bir merhaba diyoruz. Merhaba.
Merhaba.
Merhaba. Sizi biraz tanıyalım.
Ee, tabii ki de.
Önce bayanlar.
Melisa Baran.
Melisa, Melisa Baran. Siz?
Hüseyin Akgün.
Ben hastanede çalışıyorum.
Ben de tesisat işi yapıyorum.
Ne tesisatçısı?
Plombi.
Polombi tesisatçısı Hüseyin Akgün. Polombi tesisatçısı Değişik T V'den bulabilirler. Siz ee,
Nişanlı.
İnşallah düğünler açılır da herkes için. Siz de herkes gibi bekliyorsunuz.
Evet.
Evet. Biz de Değişik T V olaraktan geliriz inşallah o gün nasip olursa.
İnşallah.
Peki nasıl gidiyor korona dönemi sizin için?
Ben korona oldum. Ben çok kötü etkilendim. Hastaneye gittim falan. Hastanede çalışıyoruz. Çok yoğun. Onun için maskenizi takın. Hiç ihmal etmeyin. Ve elinizi çok yıkayın çünkü elden bulaşıyor.
Hem duygusal anlamda hem psikolojik anlamda çok şeylere tanık oluyorsunuz tabii ki. Bizden önce size Allah sabır versin gerçekten. Sen yardımcı oluyor musun nişanlına bu konuda? Çünkü eve akşam büyük streslerle dönebiliyor.
Tabii ben yani o konuda ben de e, elimden geldiği kadar yani elimi yıkıyorum.
Elini yıkıyorsun. <laughs> Yüzünü yıkıyorsun.
<laughs> Dışarıdan geldiğim zaman.
Şimdi sizinle küçük bir yarışma, küçük bir eğlence yapacağız. Böyle taze taze nişanlı çiftler olaraktan. Sana göre en hüzünlü yaş hangi yaştır?
Gençlik dönemi.
Vallahi en üzücü yaş bilmiyorum desem daha iyi olur.
Daha sen o yaşa gelmedin o zaman.
<laughs>
<laughs> İnşallah Allah da nasip etmez.
Amin.
Sen de daha gençsin, o yaşa gelmedin. Ben size doğru cevap vereyim. En hüzünlü yaş insanın gözünde düşen gözyaşıdır. Hemen ikinci soruma geçiyorum sizin için. İlk bayrağı kim dikmiştir?
Vallahi benim dikmediğim kesindir.
Senin dikmediğin kesindir. Kim dikmiş olabilir ilk bayrağı?
<laughs> Vallahi bilmiyorum.
Mars'ta.
Mars'ta dikilmiştir. Olabilir. Çok iyi takip ediyorsun sen gerçekten teknolojiyi. Biz bunu göremedik. Mars'ta bayrak dikilmiş.
Mars orada bir tane adam gitmişti. Dünyada kim ilk bayrağı taktı bilmiyorum.
Dünyada bilmiyorsun, Mars'ta biliyorsun.
Evet, <laughs> maalesef.
Ben size doğru cevabı söyleyeyim. İlk bayrağı terzi dikmiştir.
Ha, yani evet.
Kış nakışla aran nasıl?
Ee, yok, iyi değil.
Eminim ki bu konuda Hüseyin senden daha iyi biliyordur.
Kesindir abi, mutfak konusunda yani her türlü yemek konusu olsun ne oluyorsa olsun.
Hangi yöre?
Diyarbakır ilk işimiz ciğer yemektir.
Hemen size üçüncü sorumu soruyorum. Hangi ayda yirmi sekiz gün vardır?
Fevriye.
Fevriye dedin. Sen?
Bütün aylarda yirmi sekiz gün vardır.
Neden Karının gözüne bakıyorsun sen hep ya.
Yok.
Oradan okunuyor mu ya? O bilseydi kendine bilirdi.
<laughs> Yok, bütün aylarda yirmi sekiz gün var.
Bütün sen öyle diyorsun.
Evet. Evet.
yirmi sekiz gün. Bah oui, février.
Fevriye diyor.
O öyle diyorsa
Sadece février'de bitiyor.
Sadece Fevriye'de bitiyor diyorsun. Ötekiler onun içinde yirmi sekiz yok.
otuz, otuz bir. Var.
Var.
yirmi sekiz kaç?
Yarışmanın sonuna geldik. yirmi sekiz kaç diyorsun ya. Demek ki neymiş?
bütün aylarda var.
Bütün aylarda şu anda bizim aracılığımızla Değişik T V olarak söylemek istediğiniz ne varsa bütün ekranlar sizde.
Var. Herkese selamlar. Annem, babama. Çok dikkat edin ki bu korona bitsin.
Abi ben de buradan herkese selam yolluyorum. Anneme, babama.
Annesi babası merak etmeyin, Hüseyin emin ellerde, öncelikle sağlıkçının elinde ve onun gözlerinin içinde. <laughs> Kımıldamıyor. Görüşmek dileğiyle diyoruz. Sevgiler, selamlar. Hep birlikte bir el sallayalım şöyle Değişik T V kameralarına. Bugün de Değişik T V olarak sokak röportajlarında Şimdi Sıra Sende programın sonuna geldik. Gurbetçilerimizle çok güzel, eğlenceli yarışmalar, sohbetler ettik. Tekrardan görüşmek üzere. İki hafta sonra sizinle birlikte olmak, görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın diyoruz.